Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni eve taşındık. Vlog çekmiyoruz. Ne yapıyoruz? Topla oynuyoruz. Topumuz nerede? Buradan. Arkadaşlar böyle sektireceğiz işte. Hareketlerimi falan yapacağım. Yani ayakla da belki hareket falan yapabilirim de. Yani neyse. Şimdiden başlamayacağım arkadaşlar. İlk önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk önce neyle başlayalım? Biraz şöyle top sektirmeyle biraz başlamak istiyorum. Şöyle biraz şimdiden hareket yapmak istiyorum yani. Şimdiden biraz hareket yapacağım. Şimdiden biraz açılacağım. Dur. Sol ayakla döndüremiyorum ama sağ ayakla döndürüyorum da. Aha. Sol ayak bir tane daha deneyeceğim. Bir dur. Sol ayak deneyeceğim. Çok zor yok. Aha, oğlum dur. Neyse birazcık da ayakla hareket yapalım. Bu arada sektir desen zaten sektiremiyorum. Bak. Sektiremiyorum. Aha. Çok zor bana göre. Yani istediğim bir şey yapacağım işte. Bir hareket yapayım. Mesela ne yapayım? Şu hareket. Aha. Şunu yapabiliyorum. Şunu da yapabiliyorum. Şu. Şunu da yapabiliyorum. Yani şu bakın. Tam göstereyim. Şöyle. Yani şöyle gidiyorken, bu tarafa böyle gidiyorken ters tarafa şöyle çekiyorsunuz. Yani o kadar. Bu video biraz yorucu olacak. Neyse. Biraz elle sektireyim. Bence güzel. Bence güzel bir video olacak. Oğlum şimdiden bakayım kaç dakika oldu, bir dakika. 2 dakika olmuş. 2 dakika çok az daha. Bu videoyu arkadaşlar sizce kaç dakikalık yapacağım? Şimdiden söyleyeyim. İki basamaklı bir sayı. İki basamaklı bir sayı arkadaşlar. Ama bence bilirsiniz ya. Yani bazen hep o dakikada yapıyorum. O sayı işte iki basamaklı arkadaşlar. Yani Hep bazen videolar hep en azından o sayı kadar yapıyorum. Sizce bu videoda iki basamaklı kaç tane yapacağım? Kaç dakika yapacağım yani? Hem de bir tane daha ipucu vereyim. İki basamaklı en küçük sayı. Zaten direkt bildiniz lan. 10 dakika yapacağım. Zaten direkt bildiniz. İki basamaklı en küçük sayıyı zaten bildiniz. 10 dakika yapacağım bu videoyu da. Yani hep öyle yapıyorum yani. Bir kere 5 dakikalık yapmıştım. Onda da kankam gelecek, arkadaşım gelecekti, oynayacaktık. Yani onda da gelmedi zaten. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz top oynamayı seviyor musunuz? Ben seviyorum yani. Her gün oynuyorum. Her gün topa bir ayağım, elim her gün değiyor yani. Bir günde top oynamasam olmuyor zaten. Bak. Şu da sayılıyor. Bir kere şöyle yapmak ya da bir tane şöyle hareket yapmaya çalışmak ya da hareket yapmak. Yani o direkt sayılıyor zaten. Bu arada arkadaşlar o yüzden şöyle topumu şöyle yapıyorum. Yoksa diğer evde öyle yapmazdım. Çünkü diğer evde bizim alt komşu evin sahibi izin vermiyordu. O yüzden biz de taşındık. Yani şimdi istediğim gibi şöyle zıplayabilirim. Yani o yüzden topu da bu yapıyorum. Şimdi hareketi izle. Dur. Tam yerde kalacakken şey yaptım ne? Tuttum, sektirdim. Bu arada arkadaşlar şu kırmızı halıda oluyor. Kırmızı halıda çok daha çok böyle sekiyor, yukarı geliyor. O yüzden hiç bakın şu halıda yapmıyorum. Çok yapmıyorum yani bu halıda. Hep her gün daha çok bundan yapıyorum. Çünkü o halı, şu halı çok sekmiyor. Neyse biraz elle hareket, yani ayakla biraz hareket yapayım. Hep sektiriyorum. Oha.
Yani hareket de bence iyidir. Onda da iyi sayarım yani ben bunu. Ben bunu iyi sayarım bence. Neyse. Şöyle. Ah. Hey. Yoruldum. Hey. Bu arada şöyle yatırıyorum. Aa, yoruldum. Aa, yoruldum. Ve yarısı devam. Şöyle biraz hareket yapıyorum. Bakayım video kaç dakika olmuş. 7 dakika. Tamam, 3 dakika sonra videoyu kapatacağım zaten. Bakın şöyle sektirebiliyorum. Bir tane yere düşüyor, bir tane sektiriyor. <laughs> Öyle sektirebiliyorum zaten. Wow. Uy, bir dakika. İçten yapmaya çalışacağım şu dönme hareketini. Birazcık daha içten yapmaya çalışacağım. Uy, çok içten yaptım. Yapabildiğim en içten yaptım. Şu an yapabildiğim en içten yaptım. Gerçekten diyorum. Her dakika videonun kaç dakika olduğunu yaz. Oğlum ne ara video 8 dakika oldu lan? Daha bir saniye geçti. Ah, tabii şey. Bakın şöyle dedi. O yüzden kamera yaptı. Ben ayakla attım. Bazen böyle olabiliyor. Bu arada arkadaşlar biraz şöyle durun, geliyorum. Arkadaşlar bir tane kapı açıktı, onu kapattım. Oturma odasının kapısı açıktı, onu kapattım. Oğlum şimdi video 9 dakika olmuştur. 9 dakika, 1 dakika sonra videoyu kapatacağım. Bence kapanışı yapayım şimdiden, bir tane hareket yaparak kapanışı yapayım. Çünkü 1 dakika çok değil. Bir tane hareket yapıp kapanışı yapacağım. Evet. Çok iyiydi.
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bitti. Bugünkü videomuz da bitti yani arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok az kaldı. Oluyor mu? 40, 48, 49, 50. Onu bekliyorum. <laughs> 60 olsun, kapatacağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hadi bay bay.